Bir imparatorluk yalnızca fetihlerle mi tanınır yoksa mirasıyla mı? Osmanlı İmparatorluğu, tarih boyunca birçok kültürü bir araya getiren dev bir yapıdır. bin iki yüz doksan dokuz yılında Osman Gazi tarafından kuruldu. Peki, bu imparatorluk nasıl bu kadar büyüdü? Öncelikle askeri gücü ve stratejileriyle dikkat çekti. Fetihler sayesinde toprakları genişledi. İstanbul'un fethi ise bir dönüm noktasıydı. bin dört yüz elli üçte bu muazzam şehir Osmanlı'nın kalbi haline geldi. Osmanlı mimarisi dünyaca ünlü eserler bıraktı. Süleymaniye Camii ve Topkapı Sarayı bu mirasın sadece bir kısmı. Peki ya Osmanlı mutfağı? Kebap, baklava ve daha birçok lezzet bu imparatorluğun zengin kültürünü yansıtıyor. Her bölgenin kendine has tatları vardı. Osmanlı İmparatorluğu sadece bir askeri güç değil, aynı zamanda bir kültür ve sanat merkeziydi. Şairler, ressamlar ve bilim insanları burada yetişti. Bu zengin miras günümüzde bile etkisini sürdürüyor. Osmanlı'nın büyüklüğü sadece topraklarında değil, bıraktığı mirasta da saklı. Geçmişe yapılan bu yolculuk tarih meraklıları için bir hazine.